Almam lazım? Onları artık öğrenmek istiyorum. Çünkü ben böyle her yola vuruyorum. Herkesten akıl e, şey yapıyorum ama bir türlü e, yolumu bulamıyorum. Doğru yapıyorum ama yanlışlar geliyor.
Peki şu anda şu anda doğru adrestesiniz. Bakın
Benim ikinci evliliğim.
konuşmaya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Herkese derdinizi anlatmayın.
Tabii.
O dert var ya yani öyle bir derde dönüşür ki bir daha işin içinden çıkamazsınız.
Tabii tabii.
İşin uzmanı burada. İnci abla sizi dinliyor. Lütfen bütün ayrıntısına varana kadar anlatın derdinizi.
İyi niyetle de yanlış yaparlar.
Aynen dinliyoruz sizi.
Ben ilk evliliğim 16 yaşında oldu.
Tamam.
Ondan sonra 9 yıl sürdü. O evliliğimden 10 yaşında bir tane kızım var.
Allah bağışlasın.
Ayrıldıktan sonra ben ikinci evliliğimi yaptım. Tabii severek oldu ama ikinci eşim ilk evliliği. Benden önce hiçbir evlilik yapmamış. E benim bir kızım var. Evlenip ayrıldım. Bunu ailesi tabii ki istemedi. İlk başta böyle e, kötü bir enerji vermemişlerdi. Tanıştım, gittim, geldim falan. Ondan sonra iş evliliğe binince bunlar e, kendi şeylerini, netliğini ortaya koydu işte. Beni istemediler. Biz öyle böyle nikah kıydık. Evimizi bu şey yaptık, ailelerimizi arkaya alarak. Ama hiçbir türlü bizden vazgeçmediler uğraşmakla. Hep araya fitne fesat sokuyorlar. Ondan sonra eşime hep beni kötülüyorlar. Eşim e, o kadar da böyle çok olgun bir adam da değil. Daha 25 yaşında. Bir de ilk evliliği. Hep onlara inanıyordu ilk zamanlar. Beni evde tek bırakıp gidiyordu. E, evli adama e, kadın ayarlıyorlar. E, işte gel bunu sana alalım. İşte onu boşa.
Kim ayarlıyor kocanıza başka kadınlar?
Yufkamı yapmak. Kocamın ailesi.
Kayınvalideniz.
Hı hı. Ben dayak mı yemedim, aldatılmadım mı? Ondan sonra hep onu e, o şekilde benden uzaklaştırmaya çalıştırdılar. E, O da uzaklaştı zaten gün geldi. Sonra geri geldi. Ben hep ama yuvamın peşindeyim. Ayakta tutmak istiyorum. Ne de olsa ikinci evliliğim. Bir de bu ikinci evliliğimi de ben yine ailemi arkama aldım. Onlar ka- karşı çıktık iki tarafta. Annem beni asla affetmedi. İşte kapısını tekrar açmadı. <clears throat> Ben hep ama <clears throat> çok iyi davrandım onun ailesine. Saygıda kesinlikle kusur etmedim. Çok affedersiniz.
Yani kayınvalideniz oğluna sizinle evli olduğunu bile bile başka kadın ayarladığı zaman da yine ona iyi mi davrandınız?
Yok görüşmedim.
Ha görüşmediniz.
Hiçbir şekilde görüşmüyordum. Evet şu an bir 7 aydır, 8 aydır ben hiç görüşmüyorum onlarla.
Peki neden sizce böyle bir şey yapıyorlar?
Yüz yüze gelmiyor. Ben evlenip boşanmışım, çocuğum varmış.
Amaçları ne?
Ee, kendi oğlu hiç evlenmemiş.
Anladım.
O niye başkalarının çocuğuna bakaymış?